Bugün aynı zamanda önceki siyasetçilerimizden, Türk siyasi hayatında iz bırakan, damga bırakan kişilerden dokuzuncu Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'in Vefat Yıldönümü. Türk siyasetinde yalnızca makamların değil, geçiş dönemlerinin, krizlerin ve arayışların da siyasetçisiydi. Kendisi çok partili hayatın ilk kuşak temsilcilerinin biri olarak halkla bağ kurmanın kıymetini çok iyi bilen, defalarca kez yolu kesilse de tekrar yoluna koyulabilen, devleti tanıyan, kurumlarla çatışmadan siyasi iddiasını sürdüren birisiydi. Ve belki de en önemli özelliklerden birisi iktidarını paylaşmayı devlet yönetmenin bir gereği olarak görüyor, bir zayıflık olarak telakki etmiyordu. Krizlerle mücadele eden ve krizleri fırsata çeviren bir insandı. Elbette mirasının tartışmalı yönleri de var. yirmi sekiz Şubat dönemindeki bazı açıklamaları ve uygulamaları gibi. Ancak bugün siyasete kazandırdığı soğukkanlılık, kurum kültürü ve esneklik gibi hatırlanmaya değer özellikleriyle kendisini anıyoruz. Ve kendisiyle birlikte aynı dönemin birer aktörü olan Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Turgut Özal, Bülent Ecevit ve Erdal İnönü'yü de bugün gülümseyen yüzleriyle, kavga etmeyen siyasetleriyle ve birbirlerine olan saygılı tavırları ile hayırla yad ediyor, gülümseyerek e, anıyoruz.